Ben bunu binanın çatısında buldum da. Abi şeytan beni çok dürtüyor. Sence ben senden bir tane kumanda satın alıp bunu böyle kullanayım mı? Yoksa meleğini emniyete teslim mi edeyim?
Bu drone'un piyasa değerinin 300 bin lira olduğunu farkında değilsin tabi. Sen meyve suyu bir iç.
Büyük bir fırsat var ayağında.
Sen bu drone'u bana ver, ben de sana <laughs> bunu vereyim. Şimdi arkadaşlar, yazılımcı olduğum kadarıyla da dronlardan da anlarım. Böyle bir durum yaşadığınızda drone'u kesinlikle emniyete teslim edin. Etmezseniz olacak şeyleri söyleyeyim ben size. Dronların Sivil Havacılık Kurumu'nda tıpkı telefonların e-mailleri nasıl kaydedilmişse dronlar da kaydedilmiştir. Dronların içerisindeki bazı parçaları da bu arkadaş da iyi bilir ki GPS sistemleri vardır. İki tane GPS'i vardır. Birisi otomatik bir şekilde cihaz çalıştığında çalışır. Biri de oldu ki kayboldu, bir şey oldu. Son kayıtlar AirTag gibi düşünebilirsiniz bu durumu. O şekilde çalışır. Arkadaş bunu alıp da götürse kesinlikle emniyet birimlerine o drone sahipleri şikayet eder ve bulunurdu drone. Eğer oldu ki böyle bir durum yaşadınız. Elinize aldığınız drone'u. Bir de 300 bin lira ki AirTag'li drone'dur o. Almış götürmüş olabilir. Sıkıntı yok ama konumun gözükür. Adam da şikayetçi olmuştur. Emniyete bildirmiştir. Son konumunda vermiştir ve senin eve gelirler. Sorun bu. Da yok ben kumandasını alayım, uçurayım, şöyle böyle o hikayeler arkadaşlar. Onu yiyen var mı bilmiyorum ama ben tokum. <laughs> Yedik de geldik değil.